Yok, olmadı. Emre Kara versus Çılgınlar olmadı. Bu arada turnuvanın son günü Lekesizler versus Emre Kara Y T var. Onu da söyleyeyim, turnuvanın son günü olacak o da. on üçüncü günü ne zaman oluyor? yirmi yedi Mayıs değil mi? Aynen. Bu arada saldırı var. Level doksan dokuzdan geliyor. İzleyelim bakalım. Emre Kara Y T klanı ilk e, savaşında geçmiş oldu dostlar. Bir kraliçe yürüyüşlü e, süper atıcı saldırısı. Hadi bakalım. Güzel, bayağı güzel abi. Buradaki zehri de kelle avcısı e, boşa düşürdü. Onun dışında kırıcılar ile gizli Tesla'lar çıktı. Burada tekli cehennem var. Tekli cehennem kraliçeye kilitlendi. Sıkıntı, buz büyüsü geldi tam zamanında. Tamam, çok iyi. İskelete kilitlenmesi lazım tekli cehennemin. Kertenkeleye kilitlenmeye, e, bir tane daha buz büyüsü harcayacak oraya malum. Aynen öyle. Tamam. Güzel. Bir tane daha kırıcı kullanırsa, kırıcı biraz yanlış yerde kırdı abi. Ya da bilerek mi oradan kırdı acaba? Olabilir. Bilerek orayı kırmış olabilir. Çünkü orduyu oradan sallayıp şuradan atlatma büyüsüyle içeriye doğru girebilir ordu. Aynen öyle, öyle yapacak abi. Mantıklı bir hamle olduğunu düşünüyorum. Dış noktadan iki tane cadı ve bir tane e, buz golemi, pardon iki tane buz golemi ve kral da dış noktadan temizliğine devam ediyor. Çok iyi ilerliyor şu anda. Öfke büyüsü atıcıların gideceği yola doğru ve atlatma büyüsü de merkezde kullanıldı. Bayağı güzel gidiyor yani. Buradan üç yıldız bence geldi ya. Çok iyi saldırdı çünkü. Ee, bir öfke büyüsü daha geliyor. Koruyucu özelliğini bekliyoruz. Koruyucu özelliği gelir mi? Geldi şu anda, çok iyi. Kartal topu da orada süper atıcılar, süper atıcılar sayesinde iniyor dostlar. Ne kaldı? Belediye binasına kraliçenin dönmesi lazım artık. Tek belediye binası kaldı. Belediye binasına kraliçe atlatmayı alıp dönmesi lazım ve süper atıcılar şifacılar tarafından desteklenmiyor şu anda. Tek problem o derken belediye binasına savaş köstebeği geldi bak. Aslında bir tık gereksiz hamle oldu ya, ne bileyim. Belediyeyi zaten kraliçe almıştı. Olsun. Savaş köstebeği yoluna devam ediyor. Kraliçe özelliği var. Özelliğini kullandı kraliçe. Kaya sıçrar indi. Üst tarafa bakalım. Üst taraftan Royal Şampiyon ve Kral özelliğiyle birlikte hayatta. Bence buradan üç yıldız geldi ya. Değil mi? Klan Kalesi'nden de yedi çıkmış. Royal Şampiyon özelliğiyle zaten şurayı alır. Kralın da özelliği var. İki tane cadı arkadan temizliğe devam ediyor. Bence geldi. Aynen öyle abi. üç yıldız geliyor. Tebrikler. Çok güzel bir savaş gerçekten. Level doksan dokuz Krypton'dan bayağı güzel bir savaş izlemiş olduk. Kendisini tebrik edelim ve bir diğer savaşa göz atalım bakalım. Diğer savaşta Dark Angels'ın buna karşılığı ne olacak dostlar? İzleyip göreceğiz. Selamünaleyküm, kolay gelsin, iyi yayınlar. Aleyküm selam Fikret Kara, hoş geldin, sefalar getirdin. Şimdi bu savaşı sonlandırdık. Bayağı güzel bir üç yıldız izletti bizlere. Ondan sonra Deli saldırıyor. Clash with Deli. İzleyelim bakalım neler yapacak.
Şimdi Deli'nin saldırısında bir elektrotitan süper okçu saldırısı izlemişiz. Şu anda elektrotitanlar yoluna devam ederken çok sağlam ilerliyor. dört tane elektrotitan hayatta şu an abi. Şifacılar da arkasında, kraliçe çokluyu alacak burada. Bayağı güzel. Bence buradan da üç yıldız geliyor ya. Emre Kara Y T e, ekibi bayağı güzel başladı şeye, maça. Bakalım kraliçe özelliğiyle ka-, e, kaya sıçarı da alacaktır. Burada kralla da oynaşacaktır iki üç tane. Özelliğiyle birlikte çok rahat oradan çıkacak kraliçe. Akıllardaki soru üç yıldız gelecek mi? Royal Şampiyon şu anda öldü maalesef. Kraliçe özelliğiyle birlikte X yayını alırsa aldı da gayet güzel abi. Duvar açıklığından faydalanıp topu da alıyor orada kraliçe. Bir tane de büyücü kulesini indirdi. Evet, yeterli olacak mı? kırk, kırk beş saniye var. Bir tane kelle avcımız, bir tane okçumuz var elimizde. Bilmiyorum. Şura sıkıntı. Gizli Tesla'lar var. Onlar inerse üç yıldız geldi. Geldi değil mi ya? Bence geldi gibi duruyor. Bir tane top var. Büyücü kulesi var. Bilmiyorum. İki tane elektrotitan ölürse sıkıntı. Elektrotitanların ölmemesi lazım. Hadi lan. Yetecek gibi duruyor ama bilmiyorum. Hadi be, hadi be. Tamam. Yetti. Orayı da alacaklar. Havanı da alacaklar hasarları ile elektrotitanlar. Sıkıntı ne biliyorsunuz mu? Elektrotitan öldü ve cadılar kaldı sadece. Abi buradaki büyücü kulesi savunacak ve sürede kalmamış zaten. Süreden gider mi diyeceğim ama yok. Büyücü kulesi savunacaktı köyü. Süreden gitmiyor. doksan yedi bir yıkım ile savaşını sonlandırıyor deli. Kendisini tebrik edelim. Güzel bir savaştı fakat üç yıldız olmadı. Onun dışında ilk iki savaşa bakacak olursak Emre Kara Y T ekibi bomba gibi başladı mücadeleye. İki tane e, neredeyse üçlük attı diyebiliriz. Birin, e, ikinci savaşı doksan yedi yıkımda kaldı fakat güzel bir performans sergilemiş oldular. Şu anda beşe sıfır durum. Bakalım Dark Angels bu duruma e, nasıl bir karşılık verecek dostlar. İzleyip görürsünüz. Haberiniz olsun. Şimdi Dark Levent'ten geliyor e, diğer savaş. İzleyelim bakalım. Samet bizi klana kabul Y L ver bir de. Hangi klana? Bizim maçımız yok ki bugün. Monte Carlo'nun maçı yok bugün. Aleyküm selam Abdülmelik. Hoş geldin, sefalar getirdin. <clears throat> Şimdi süper minyonlu bir e, tazı balon izliyoruz. Hadi bakalım, değişik bir ordu.
Farklı bir ordu Levent'ten. üç yıldız gelecek mi bakacağız. Kelle avcılar çok çok tehlikeli geliyordu. Bir buz büyüsü orada. Orada kullanmak zorunda kaldı. Ondan sonra bir tane dev e, şey için kullandı. Yaylı tuzak için. Onun dışında kral ve buz golemi de oradan savaşa dahil oldu dostlar. Güzel ilerliyor açıkçası. Şurada bir tane kırıcı bekliyorum. E, elinde dört tane buz, iki tane de hız büyüsü var. Neden üç yıldız olmasın diye düşünüyorum şu anda. Kralın özelliği birazdan basılacaktır tahminimce. Basılacak mı? Güzel. Şuradaki duvar kırıldı. Kralın da özelliği gelmek üzeredir. Bir tane Valkyrie'yi geç bıraktı ama olsun, geç olsun güç olmasın abi. Güzel ilerliyor. Klan Kalesi gelecek şu anda. Klan Kalesi biraz gelmeden bak orayı çok iyi tuzaklamış gerçekten. Level doksan dokuz ve Tesla'lar çıktı. Kral kraliçe e, çok cehenneme ilerleyemedi. Onun dışında taze balonunda saat altı noktasından doğru başlatmış durumda. Bir koruyucu özelliği bekliyorum şu anda. Gelecek mi? Gelmedi. Ordu dağılmak üzere basması lazım. Kullandı, çok iyi. Zamanlaması gerçekten çok iyiydi. Bakalım. Kraliçe özelliğini kullandı. Çokluyu alırsa belki bir ihtimal diyeceğim. Çoklu indi abi. Güzel. Güzel diyorum ya. Güzel gidiyor şu anda. Yani bir tane buz var ama. Zehir büyüsü de boşalttı. Tamam. Güzel. Balonlara hız büyüsü. Tazı ne yapıyorsun sen orada abicim ya? Şu monoliti falan tanklasaydın iyiydi ama. Yok, olmadı. Çok güzel savaş fakat üç yıldız gelmiyor. Dur bakalım, koruyucu var. Süreden şuradaki gizli Tesla inseymiş. Belki derdim e, monolitte inerdi. Tazın, tazı e, tankladıktan sonra. Bordo Bere'yle yok mu? Yok. Bizim maçımız yok bugün. Bizim maçımız Bordo Bere klan savaşına girmiş oyuncuları hükmen galip alacağız bugün. Bugün üç tane maç var. Monte Carlo'nun da maçı yok. üç tane maç var bugün. Evet, tazı şu anda parçalandı. on dokuz saniye gibi bir süre var. Yüksek yüzdeli bir iki yıldız geliyor ama saldırı çok güzeldi gerçekten. Ben buna üç yıldız değil, iki yıldız değildi abi. üç dört yıldız bile veririm. Bayağı güzel bir savaş yaptı Levent. Kendisini tebrik edelim. yüzde doksan üçe varan bir yıkımda almış oluyor. Tebrikler. Diğer savaşa geçelim bakalım. Evet, son duruma bakalım bir. Her iki klanda iki savaş hakkını kullandı. beşe dörtlük Emre Kara Y T ekibinin bir yıldızlık bir üstünlüğü var. Ayrıca yüzde olarak da bayağı yüzde altılık bir fark ile öndeler şu anda. Gayet güzel. Bakalım üçüncü savaşlar nasıl olacak? Nasıl bir sonuçla ayrılacak klanlar? İzleyip göreceğiz dostlar. Saldırıları, savaşları bekliyoruz yavaştan.
Sizce bu savaşın galibi kim olur abi? Oylayın bakalım. Chat kısmında anketimiz mevcut. Bu arada Emre Kara Y T ekibinden Engin'in saldırısını izleyeceğiz. Engin bin dokuz yüz yedi saldırıyor. İzleyelim bakalım. Bir kra-, e, pardon koruyucu yürüyüşlü bir ne saldırısı? Elektrotitan yıldırımlı orduyu kullanmayı tercih etmiş ve burada Zehir Kulesi, Kaya Saçar, pardon Zehir Kulesi inmedi. X yayı Kaya Saçar ve bir tane de e, İnşaatçı kulübesi aldığını görmekteyiz. Güzel bir temizlik. Burada e, alev atıcının yardımıyla belediye binasının alımını sağlaması lazım. Bakalım istediği olacak mı? Alev atıcı şu an devrede dostlar. Havan hazır. E, koruyucu ekiplenmişken alev atıcı temiz temiz havanı orada indirecek. Gayet güzel. Bakalım alev atıcı belediyeyi burada alırsa bence üç yıldız gelir ya. Değil mi? Üçlük olabilir bu savaş. Şuradan da bir koridor var zaten. Dümdüz bir koridor. Buradan da orduyu attığı takdirde üç yıldızın geleceğini düşünüyorum. Ben bakalım orduyu direkt içeriye e, salladı ve kralı iki tane cadısını ise saat üç noktasından bıraktı. Buz golemi tanklarken buz goleminin patlaması çok iyi olacak. Gerçekten iyi bir yerde patladı. Öfke büyüsü ve ardından koruyucu özelliğini direkt yapıştırıyor. Sonrasında buradan da bir kırıcı ve temizlik yaptığını görmekteyiz. Süper barbarlar ile kral ise direkt e, kartal topunun olduğu bölmeye doğru ilerleyecek. Merkeze ise elektrotitanlar ve kraliçe sağlam bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Bir öfke büyüsü daha geldi merkezde. Çok iyi. Bakalım yeterli olacak mı? Bence üç geldi ya. Elektrotitanlar bayağı eridi. Bir tane buz geldi. İki tane elektrotitanımız şu an ölmüş durumda. Ee, kral özelliğiyle birlikte hayatta. Royal Şampiyon özelliğiyle birlikte hayatta ve kraliçe çok iyi temizlik yaptı gerçekten. Duvarın arkasındaki kasırgaya yakalanmış. İlginçtir. Evet. Buradaki kaya sıçrar ve belediye binasının inmesi lazım. Onun dışında pek bir şey kalmadı abi. Üçlük, üçlük geliyor buradan açıkçası. Engin bin dokuz yüz yediyi şimdiden tebrik edelim. Bu arada belediye binası inmedi. Sıkıntı yaratmaz değil mi? Yok. Yaratmaz. Şu anda indi zaten. Güzel. Ne kaldı geriye? Kaya Sıçar da iniyor. Kraliyetin özelliği var. Kraliçenin özelliği var. üç yıldız geliyor. Tebrikler. kırk beş saniye gibi bir süresi var. Süre de yetecektir abi. Tertemiz bir üçlük. Kendisini tebrik edelim. Koruyucu özelliğini burada içeriye hasar almadan girmek için bastı tahminimce. Hızlıca bir öfke büyüsü ve koruyucu özelliğini yapıştırdı ki içeriye monolitten fazla hasar yememek için kullandığını düşünüyorum açıkçası. Yoksa biraz erken oldu aynen. Evet, güzel bir savaştı. Bakalım diğer Evet, diğer savaş Dark. Dark Utkucan'dan geliyor tahminimce. İzleyelim bakalım. <clears throat> Şimdi ne saldırısı olacak? Bir e, Ejder Ejder binci süper okçu saldırısı izliyoruz dostlar. Bakalım üç yıldıza ulaşabilecek mi? Evet, Zeppelin tam istediği bölmede açıldı şu anda. İki tane klon ve ardından öfke büyüsü geliyor. Gayet güzel. Orada öfke kulesi vardı. O aktif oldu şu anda. Süper okçular kartal topu ve orada çoklu cehennemi alıyor ve bir tane daha buz, e, pardon görünmezlik büyüsü ile belediye binası uyandırıldı. Son görünmezlik büyüsüne gerek duymadan belediye binasını da almış oluyor. Son görünmezliği yapmasına gerek yoktu çünkü süper okçular dağılmıştı. Neyse, son duruma bakalım. Kral hayatta yoluna devam ederken e, ejderler ise dört beş tane ejderimiz var üst noktada. Alt bölümden ise e, kraliyet attığını görmekteyiz. Fakat biraz kraliyet yalan oldu diyecektim ki özelliğiyle X yayını aldı. Gayet güzel. Bilmiyorum, üç yıldız gelebilir aslında. Neden gelmesin? Anka kuşu var kraliyetin arkasında. Anka kuşunun yardımıyla şuradaki kaya sıçrar inerse belki üç yıldız gelir ya. Değil mi? Bakalım, Anka kuşu şu anda tekrar diriltti Royal Şampiyonu ama yok, alamadı. Kaya sıçarı alamadı. O yüzden üç yıldız gelmeyecek gibi duruyor değil mi? Aynen öyle. üç yıldız gelmiyor maalesef. Dark Angels'tan üçüncü turda da bir iki yıldız izlemiş oluyoruz. üç yıldız olmadı. Şu anda dönüyoruz abi. Büyük ihtimal oyundan ayrıldı kendisi. Evet, şöyle bir çıkalım o zaman biz de. Bakalım duruma. Şimdi Dark Angels ne yaptı? üç savaşta altı yıldız yaptı dostlar. Ve Emre Kara Y T ekibi iki yıldızlık bir iki yıldızlık üstünlüğünü koruyor. Ardından yüzdede de bayağı öndeler zaten. Yüzdeyi artık söylemiyorum. Yüzdede zaten bayağı öndeler. iki yıldızla bir fark atmış durumdalar. Yani son iki savaşta bir sıkıntı, ne bileyim sıfır yıldız falan olmazsa çok rahat bir şekilde Emre Kara Y T klanı bu savaşın galibi olacak. Evet, bakalım diğer saldırı Emre Kara Y T'den geliyor. Emre abiden geliyor. İzleyelim bakalım. Evet, Emre abiden bir ne saldırısı izleyeceğiz? Elektrotitan süper okçu saldırısı izliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi saat on iki noktasında bir tane okçu attığını görmekteyim. Onun dışında saat altı noktasından balonlar ve koruyucu ile birlikte bir Zeppelin gönderimi sağladı şu anda.
Çok iyi. Tamam. Koruyucu özelliği geldi dostlar. Kasırga yoktur gibime geliyor orada. Olsa da zaten fark etmez. Belediye binasına Zeppelin inecek. Çok iyi. Zeppelin indi şu anda abi. Görünmezlik. Öfke, ardından iki tane klon gelecek. İki tane klon ve öfke büyüsü de geliyor. Bir tane dev bomba, bir tane küçük bomba geldi. Sıkıntı yok. Süper okçular hayatta. Bir tane daha görünmezlik. Bir tane daha görünmezlik geliyor. Bir tane görünmezliğimiz kaldı elimizde. Orada kraliçenin de inmesi lazım. Kraliçe de iniyor orada. Gayet güzel. Fena değil. Güzel bir temizlik. Fakat gel gör ki bir tane monolit, bir tane cehennem kulesi, belediye binası indi. İki tane kaya sıçar babalar gibi duruyor. Dört tane X ayı duruyor. İki tane cehennem kulesi duruyor. Bakalım yeterli olacak mı? Saat altı noktasından orduyu attığını görmekteyiz. Onun dışında şurada birkaç tane kırıcı kullanıp içeriye doğru ordusunu yönlendirecektir diye tahmin ediyorum. İzleyip görelim bakalım bir. Dış noktadan kral geliyor. Orta noktaya doğru bir kırıcı kullanıp ilerleyişini sağlıyor şu anda Emre Kara Y T. Bir tane daha kırıcı geldi abicim. Ee, içerilere doğru. Bu arada kral kaydı maalesef. Kralın içeri girmesi daha iyi işimize yarardı. Bir tane daha kırıcı geldi. Bakalım yeterli olacak mı? Açıkçası yeterli olmayacak gibi duruyor. Kralın özelliği, kraliçenin özelliği, bir tane de Royal, Royal Şampiyon'un özelliği var. Ama işte bayağı da köy var yani. Özellikle şu taraf. Zehir Kulesi de zehirini bıraktı. İki tane X Y kartal topu. Kaya Taşar kral özelliğini kullandı. Orada gizli Tesla'lara yem olacak. Bayağı ölüm bölgesi o taraf. Üst bölüm. Kraliçe özelliğini kullandı. Royal Şampiyon'un özelliği var. yüzde seksen civarı bir iki yıldızda kalacak tahminimce Emre Kara Y T. Evet. Şimdi kraliçe de sahadan ayrılıyor dostlar. yüzde yetmiş üç, yüzde yetmiş dört olur mu? yüzde yetmiş dört yok. yüzde yetmiş dört olmuyor. yüzde yetmiş üçte savaş sonlanıyor dostlar. Diğer savaşa geçelim. İlk olarak geçelim Dark Angels'ın savaşına. Diğer savaş Dark Mesut'tan geliyor. Dark Mesut'tan bir Elektro Titan süper okçu saldırısı izleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, attığı bölümde bir tane dev bomba çıktı. Sıkıntı yaratmayacaktır. Süper okçular klonlandı abi. Görünmezlik peşi sıra geliyor. Yalnız orada görünmezlik kulesi var. Görünmezlik kulesi aktif oldu. Bilmiyorum. Belediyeye dönmeleri lazım süper okçuların. Çok iyi döndüler şu anda. Belediye inecektir. Gayet güzel.
Belediye de indi. Güzel bir temizlik. yüzde yirmi birlik temiz bir temizlik yaptı. Buradaki görünmezlik kulesinde aldığını görmekteyiz. Tek sıkıntı şuradaki kaya seçer inmedi dostlar. Koruyucusunu da kullandı girişte, onu da hatırlatalım. Saat on iki noktasına doğru kraliçesini bıraktı arkadaşımız. Kraliçe bu taraftan dolaşıp şuraya doğru geldiğinde orduyu buradan sallayacaktır diye, diye düşünüyorum. Bakalım buradan üç yıldız gelebilir. üç tane kırıcı var elinde. Şurayı açabilirse eğer kırıcılar ile üç yıldız neden gelmesin diye soruyorum kendime. Bakalım dış noktadan kral ve iki tane cadımız geldi. Bir tane kırıcı kullanıldı. Gayet güzel ilerliyor abi. O kırıcı biraz erken oldu sanki. Ne diyorsunuz? Dur bakalım. Çok iyi vallahi lan. İstediği yeri açtı ya. Bak, güzel yeri var. Güzel yeri açtı bu arada. Onun dışında kasırgayı da aktif etti. Boşa düşürdü. Gayet güzel. Bir tane daha kırıcı kullandığı takdirde şurada veya şurada çalışacak. Abi orada çalışmazsın ama ya. Duvar kırıcı da var ya. Evet, kralın özelliği, kraliçenin özelliği. Merkeze e, titanlar ilerliyor şu anda merkezde. Kralın özelliği kullanıldı. Royal Şampiyon buradan devam ediyor yoluna. O tarafı temizlemiş. Güzel, fena değil. Buz büyüsü yalnız oraya kullanmasan iyi olurdu. Ne bileyim, şu çokluya kullanabilirdin. Bakalım Royal Şampiyon'un özelliği gelecek şimdi. Özelliğini yapıştıracak mı? Bekliyorum. Özelliği geldi. Hadi be, üç yıldızı hak etti bence. üç yıldızı hak etti ama bilmiyorum. Gelmeyecek gibi duruyor. Orada e, koruyucu alteri çoklu cehennem savunacak gibi duruyor köyü. Kraliçemiz var. Kraliçe belirler mi? Al lan. Tamam, koruyucuyu aldı. Bir tane dev bomba çıktı. Yok abi, olmayacak ya. Savundu köy. Değil mi? yirmi saniye var. Köy savunuyor. Selamünaleyküm, iyi yayınlar Samet. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Chat'e bakmamıştım vallahi. Şimdi bakayım adam akıllı. Tamam. Evet, yüzde doksan beşte kalıyor Mesut. Tebrikler diyelim. Bir güzel savaş daha. Süreden veya yüzde doksan üstü bir yıkımla gitti. Bu Dark Angels'ın ikinci savaşı oluyor dostlar bu. doksan üç ve doksan beşlik savaşları var. Gerçekten şanssız oldu. Onun dışında bir dakikanın, bir dakikadan az bir süre kalmış savaşın bitmesine. Dark Angels'ın bir savaşı var. üç yıldız olsa da sonuç değişmeyecek. Fakat bakalım son duruma bir. Ee, en son olarak Emre Kara Y T ekibinden bir iki yıldız gelmiş. Kim saldırmış abi?
Evet, Ömer saldırmış. yüzde seksen dokuzda kaldığını görmekteyiz. Kendisini tebrik edelim. Güzel bir performans çıkarmış, e, Ömer'de. Genel olarak baktığımızda bu arada savaş gelmeyecek galiba. Ne olsa yenildik diye Dark Angels savaşı yapmayacak tahminimce. Yapsaydınız iyi olurdu çünkü averajınız var abi malum. on saniye var. Savaş bitecek birazdan. Bilmiyorum, gelmeyecek sanırsam aynen. Evet, Emre Kara Y T ekibi on ikiye sekizlik bir üstünlük ile savaşı kazanmış oluyor. Ve doksan bire seksen bir yıkım oranı ile, çok güzel bir yıkım oranı ile savaşı kazanmış oldular. Kendilerini tebrik edelim. Çok güzel.